Evet arkadaşlar, burası erkek salması. Şöyle göstereyim. Çok fazla koymadım. Maş fasulyesi filizlendirmesi yapmıştım. Görüyorsunuz. Nasıl yediklerini görüyorsunuz. Aynı şekilde burası da dişi salmam. Burası da aynı şekilde yiyor, görüyorsunuz. Tek şey koyduğum için biraz sıraya giriyorlar. Alan kaçmış. Kenarları orada düdüklüyor, görüyorsunuz. Kuşlarınıza sadece yem vererek olmaz bu işler. Sadece yem verdiğiniz zaman karbonhidrat oranı çok fazla yemin. Yani sadece karbonhidratla beslemiş oluyorsunuz, öyle söyleyeyim kuşlarınıza. <clears throat> Muhakkak kuşlarımıza protein bazı yiyecekler de vermemiz lazım. O yüzden ben yeşil mercimek, maş fasulyesi, buğday bunları sık sık filizlendirip kuşlarıma devamlı veriyorum. Mamalarının içine katıyorum. Ya bunları da fazla vermemek lazım. Haftada 3 gün 4 gün vermeniz kafidir. Ben o şekilde kuşlarımı sağlıklı bir şekilde büyütmeye çalışıyorum. Ölüm oranlarım çok az, yağlanmam çok azalıyor o yüzden. Kuşlarımız niye yağlanıyor diye dert ediyorsunuz. İşte sadece karbonhidratla beslediğiniz için. Özellikle evde besleyenler ballı krakerler alıyor, bilmem ne alıyor. Bunlar sadece karbonhidrat. Kuşunuzu karbonhidratla ne kadar çok beslerseniz o kadar ölüme götürürsünüz. Nasıl ki insanlar sadece karbonhidratla beslendiği zaman şeker hastalığı, bir sürü hastalık giriyorsa kuşlarımızda da böyle. Direkt kursaklarının o alt kısmında yağlanma oluyor. Sonra popolarının alt kısımlarında yağlanmalar oluyor. Ve bu yağlanmalar çok geç geçiyor. Yavru alamıyorsunuz. Kuşun sağlığından oluyor. Ölümüne kadar gidiyor. O yüzden muhakkak protein bazı yiyecekler de vermemiz lazım. Ben bunu filizlendirmeyle yapıyorum işte. Maş fasulyesini filizlendiriyorum. Buğday, kırmızı, yeşil mercimek, bunların hepsini filizlendiriyorum. Bu şekilde veriyorum arkadaşlar. Protein, bol bol protein var arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Görüyorsunuz dişiler de nasıl yiyor. Şu an bunlar da sağdan soldan kaçırdıklarını götürüp yiyorlar. Şöyle göstereyim. Muhakkak sizler de yapın. Görüyorsunuz. Hem alt kısımda hem de üst kısımda görüyorsunuz nasıl yiyorlar.